Ay. Aa, 2026 küpe gelmiş. Ay ne kadar hoş. <laughs> Böyle ne kadar fiyatı bunun? Bakalım. 9 euro. 2026. Çok hoş. Şunlar da güzel. Şunlar, şu kırmızı taşlılar da güzel. Baya güzel takılar var. William, şunları gördün. 2026 bir tane var ya da başka yerde var mı? Küpe.
Güzel.
2026 takıp dolanacağım. <laughs> Allah'ım yani. Reklamını yapar gibi. Allah hayırlı yıllar versin ne diyelim.
Bunlar Bunlar güzel.
Güzel. Ha? Ama onlar başka amaçlı da bilemiyorum. Sanki şunlardan bizde vardı. Şu yeşili değil de öbür pembelisi, şu taşlısından. Ha, şunlar da güzel yeşil. Ben de alıyorum, saklıyorum. Takmak fazla takamıyorum kulağıma ya. Küpeleri. Hı? Çok güzeller değil mi? Ben de seviyorum böyle evde biriktirmeyi. Daha güzel değil mi kardan adam? Ya kardan adam yapalım. Yanıyor mu? Burnuna avuç takalım. Hı? Ha, etiketi yok ama ne, işte şunlar biberli oluyor, çok güzel oluyor. Şu patatesli herhalde hem de biberli. Bayağı fiyatlar artmış ekmekler. Hava bayağı yağmurlu bugün. Almanya yağmur.
Şöyle balık aldım. Deneyeceğim, bakacağım tadı nasıl. Birazcık şöyle aldım ama güzeldi. Güzele benziyor. Bol limon var içinde. Şöyle, şöyle. 5 euroya düşmüş. 1 euro diyor ama bunlar kaç euro? Bunlar herhalde 7 euroya düşmüş. Öyle. Bu kaç euro? Bu da 14 euroya düşmüş. 17,99'dan. Familiede. Bu da 5 euro. Kapı süsleri. Ay şunlar ne hoş. Çok güzeller. Şu mumluk da çok güzel. Ay. Dört tane ama şeyli, pilli. Tabii mumlar kendileri koymuş. Şunlar da keçi boynuzu gibi. Keçi değil de şey, geyiğin. Ya, geyiğin boynuzları. Ay şunlar da güzel mumluk. Aa, çok güzel. Yılbaşı süsleri bunlar. Şu ev fiyatları çok güzel oluyor. 15,99. Aslında uyguna düşmesi lazımdı bunların. Mumluk. Çok güzel böyle gece yansır ışığı. Aa, incili bereler çıkartmışlar. Şapkalar. Familie güzel oluyor. Malı da iyi bunların, kaliteli. Kırlentler. Çok hoş. Şöyle şu.
5 euro. Ay şu da güzel. Mumluk kabak formunda. Ha, bunlar da güzel. Ben çilek formu aldım ama daha kullanmadım onu. Herhalde seneye. Yaza. Ha, familyadaki elbiseler. Şöyle lastikli. Bu da 27 euro. Ya, güzel elbisesi. Çok güzel şeyler var. Mesela kapı süsleri. Şu boncuklu da çok güzel. Yanı geyikli. Vallahi harika. Şöyle brokoli Aldi'de 1.50. Markart'ta daha pahalıydı. Tuvalet kağıdı alalım bir tane. Markart'ta 2.50 idi brokoli. Bir de patates ucuza düşmüş şöyle. Patates 5 kilosu 2 euroydu. Aldi'de. Hila bu tuvalet kağıtlarını buradan mı alsam? Bunun fiyatı bu mu? Ne kadar pahalanmış her şey. Bence pahalandı her şey. Peçete de yok. Alsam mı şu peçeteden? Acaba güzel mi? Ay şu gülleri çekmeden olmaz. <laughs> Uzun zamandır unuttum çekmeyi ya. Değil mi Hülya? Kırmızısı falan, laleler gelmiş, çok güzel. Ve şurada Aldi'de bunlar şöminelik odunlar galiba. Tabii sobaya da olur bunlar. 3.99. Ya şömine, Kamin Holz, odun kömür yani. Şömine odunu. Sobaya da olur tabii, sobası olanlara. Bayağı da güzel fiyatı. Kaç kilo? 5 kiloymuş bir paketi. Ne güzel ya. Şömine ne olacak? Şöyle marul aldım. Biraz da turp aldım. Küçük küçük turplardan. Aldi'den bunları alıyorum. Evet, narlar. Şöyle.
Şöyle Aldi'de. Ha, bu şey kırmızı reyhan. Reyhan mı? Yok, bu nane. Taze nane. Taze nane getirmişler. Yani Aldi daha uygun fiyat olarak. Şunlar ne? Ha, bu reyhan otu. Taze reyhan. Patatesler 2 euro. 5 kilo Aldi'de. Çok güzel. Şu Brüksel lahanası da güzel oluyor. Kavuruyorum bunu. Çok güzel oluyor.
Dağların yamacına ay vuruyor vuruyor. Dağların yamacına ay vuruyor vuruyor. Sarılayım beluna gel gel Sibel'im. Sensiz aklım duruyor. Sarılayım beluna gel gel Sibel'im. Sensiz aklım duruyor.
Bir yemek kaşığı nişasta. Şöyle Schlagsahne, Türkiye'dekiler kaymak. Almanya'dakilere Schlagsahne. Kaymak yani sütün kaymağı. Ve bir yemek kaşığı nişasta. Şöyle çırpıyorum. İçine ilave edeceğim. Bunu da katacağım. Şöyle turp almıştım. Bunları da yıkadım. Şöyle suda biraz bekletiyorum. Şöyle tuzumuzu da ilave edelim. Kaynadıktan sonra 15 dakika falan kaynıyor. Ve şöyle Schlagsahne'yi da ilave ettim içine.
Su da koydum 2-3 bardak. Yani hani malzemenin çokluğuna, yoğunluğuna göre. 2 su bardağı süt, 3 su bardağına yakın ya da daha fazla su kattım. Ve bir kutu da krema, yani şılaksahne kattım. Bir yemek kaşığı da nişasta. Tuzunu da ilave ettim. Şimdi kaynamaya. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. 15 dakika falan kaynamaya çıkınca. Böyle bir miktar da çili katacağım. Lezzet veriyor. Bugün biraz brokoli de kattım. Böyle bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Çünkü zaten kaşar üstüne sepeceğiz. Çok fazla yağ kullanmıyorum ama arzu eden tereyağı, sıvı yağını daha da fazla katabilir. Evet, şimdi böyle kaynamaya çıktıktan sonra şöyle altını hemen şöyle hemen ayarını 3'e alacağım. Daha sonra şurada saatimi ayarlayacağım. 15 dakikaya şöyle ayarladım. Şöyle kaynasın. 15 dakika kaynayınca yetiyor. Hani daha fazla da kaynatabilirsiniz. Yani 17-18 dakika falan. Evet, şöyle bir dakikam kaldı. Çok da güzel kaynıyor. Pişti sayılır. Ve daha kaşarını ilave edip şimdi fırına koyacağız. Üstü kızarana kadar kaşar yetiyor. Evet, şimdi şöyle alıp tepsime hemen şöyle güzel kaşarı Evet, şimdi fırına kızarmaya. Çok güzel oldu. Şöyle çok güzel döktüm üstüne kaşarı.
Evet, şöyle patatesli, brokolili bir Auflauf yaptık. Çok güzel. Size de fikir olsun arkadaşlar, brokolili. Şöyle çok güzel. Şöyle. Hülya, şu evler güzel mi Rossmann'da? Yeşilli, he? Aa, çok güzele benziyor. Şu yeşiller. Mumluk. 3,99. Güzel. Bu ne böyle? Termos herhalde. Hülya, Bluetooth. Radyo mu bu oluyor? Ha şey. Ay, neydi ismi? Hülya, bunların ismi neydi? Evde de var ya bizde bir tane. Ya Bluetooth şey ses müzik veriyor. Dışarıya radyo burada. Ay, bir kere çok ucuzdur Rossmann'da radyosu. Ha, güzel. 14,99. Şu tencerelerde. O ne? Makyaj çantası. Ay, ne güzel tüllü. Aa, dur şey.
Tüllü ve taşları var.
Çok, evet, taşları var. Çok güzel. Ay. Aa, 2026 küpet gelmiş. Ay, ne kadar hoş. <laughs> Böyle. Ne kadar fiyatı bunun? Bakalım. 9 euro.
2026. Şunlar da güzel. Şunlar, şu kırmızı taşlılar da güzel. Güzel güzel takılar var. Hülya'm, şunları gördün. 2026 bir tane var ya da başka yerde var mı? Küpe.
Güzel.
2026 takıp dolanacağım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Reklamını yapar gibi. Allah hayırlı yıllar versin ne diyelim. Güzel. Ha? Ama onlar başka amaçlı da bilemiyorum. Sanki şunlardan bizde vardı. Şu yeşili değil de öbür pembelisi, şu taşlısından. Ha, şunlar da güzelmiş. Ben de alıyorum, saklıyorum. Takmak fazla takamıyorum kulağıma ya. Küpeleri. Hı? Çok güzeller değil mi? Ben de seviyorum böyle evde biriktirmeyi. Saç boyalarına bak fiyatlarına. Rossmann. Burası Rossmann'dı değil mi? Ben bu Dem'le Rossmann'ı niye böyle hep karıştırıyorum bilmem. Saç boyaları. Ay ne güzel. Makyajlar. Bunlar da çok güzel oluyor. Böyle çamaşır tursili yani koyduğumuz yere. Bunlardan döküyoruz. Koku veriyor. Onlar da çabuk hemen eriyor. Bende şu var. Şundan ben kullanıyorum. Hani tursili deterjanı yani koyduğumuz yere. Hı hı, o çok büyük. Evet, Lenor'un. Deterjanı koyduğumuz taraf. Bunları koyuyoruz. Hem deterjan hem bu. Bunlar çabuk eriyor böyle. Çamaşırı hem güzel kokuyor hem yumuşatıyor. Leke de çıkartıyorlar. Güzel oluyor parfüm hem de koku. Şurada. Bunlar güzel oluyor çamaşırda. Ha, daha uygunu da var.
Bunlar daha pahalı oluyor tabii, büyük olanlar. Kokusu. Bak, bu da var. Bu 3. Deterjan bölümüne koyuyorsun. Çabuk eriyorlar zaten. Şu çok güzel oluyor. Bu. Hem de kireç sökücü. Böyle bulaşıklar parlıyor da. Gerçekten ışıl ışıl oluyor bununla. Bu güzel. Cif. Bakayım. Cif'in. Neyse, biraz evde var. Benim istediğim yok şimdi. Şurada seleler var. Ha, bu çaydan bende var. Bu kuşburnulu. Ay, eve gidip de çay yapayım ya. Bardakları da güzel. Şu nasıl alayım şuradan ya? Güzel, bende de var. Bizde büyük var, çekmecede kaldı o. Şu üstü kırıldı ya. Bu cam değil ama mıka gibi. Bu cam. Benimkisinin camı çatlamıştı üstünü. 6,90. 7 euro. Ay, alsam mı acaba? Hı? Bunu da alayım.
Evet, yarısına böyle yoğurt kattım. Salatamın yarısında böyle. Yanına pirinç pilavı çorbası diyecektim. Pirinç pilavı ve kabak çorbası yaptım. Böyle çok güzel. Buna yoğurt kattım yarısına. Evet, şöyle yanına da pirinç pilavı, bezelyeli havuçlu. Ve çorbamıza limon. Şöyle. Daha güzel değil mi kardan adam?
Pembe iyi, evet.
Ya kardan adam yapalım. <laughs> Yanıyor mu? Burnuna havuç takalım.
Aa, yanmıyor bu.